Ryan Reynolds yeni oyuncularını arıyor ilanını görünce hemen C V'mi hazırladım. Dolu gözüksün diye de okulda oynadığım piyesleri bile yazdım. İlandaki adrese vardığımda ufak bir şaşırdım çünkü burası bir stadyumdu. Sanırım futbol filmi çekecekler dedim. Belgeleri verdim, seçmelere gireceksiniz dediler. Olur dedim ama tekst nerede? Danışmadaki kadın yüzüme bön bön baktı. Ekipten biri yanıma geldi, mevkimi sordu. Dedim şöyle ortalarda gözükeceğim bir yer ayarlarsan iyi olur. Anladım dedi, antrenmanı başlattı. Başlattı başlatmasına ama ulan millet bir oynuyor. Vallahi zar zor ayak uydurdum. Futbol falan bileydim yine çalışırdım yani de hiç fırsatım olmadı. Nasıl oldu bilmiyorum ama hoca beni beğenmiş. Hemen de benim menajerle sözleşmeleri imzalamışlar. Öyle büyük bir para falan da almıyordum ama çorba kaynardı en azından. Bir de Ryan Reynolds'la aynı filmde oynayacaktık daha ne. Hoca haftaya burada ol, hazırlık var dedi. Bir hafta sonra bir geldim. Stat ağzına kadar dolu. Oturttular beni bir köşeye. Bayağı da bir bekledim. Bir saat falan geçti böyle aradan. Koçum ısın oyuna giriyorsun dedi hoca. En az bir gol bekliyorum senden, haberin olsun dedi. Ya nasıl olacak o iş falan diyordum. Dedi halledersin. Girdik oyuna. Ama yani koreografiyi falan da bilmiyorum yani. Öğretmedi kimse ama millet bir oynuyor bir oynuyor. Görsen harbi futbolcu sanarsın yani. Neyse aldım topu dümdüz koştum, ne yapacağımı da bilemedim. Ulan iki saniye bir etrafa bakayım, ne oldu, kamera nerede, nereye göre oynayacağız falan dedim. Çat diye biri ayağıma girdi. Dedim kardeş az yavaş oyna ya. Nedir yani bu? Hiç oralı olmadı. Ulan nasıl hazırlıkmış bu? Ayağıma top geliyor, bir bakıyorum rakibe geçmiş. Neyse maç bitti. Hemen birini kıstırdım. Oğlum nasıl set bu? Kamera yok, ışık yok, makyaj yok. Yani bu nasıl iş anlamadım ya ben dedim. Abi ne setinden bahsediyorsun? Maçtan çıktık ya dedi. İyi misin, kafana mı darbe aldın falan dedi yani. Hemen ekipten birine yapıştım. Lan hani film çekiyorduk burada dedim. Belgesel o, sürekli çekilmiyor zaten. Lig başlayınca anca gelirler dedi. Ya dedim ne liginden bahsediyorsun sen? Film setinde değil miyiz şu anda? Adam ne kardeş ne saçmalıyorsun sen? Dördüncü ligde top oynuyoruz işte dedi. İyi misin sen, kafana darbe mi aldın dedim. Hemen menajer aradım. Oğlum dedim topçu olarak mı yolladın beni buraya? Vallahi senden futbol işlerini hiç beklemezdim ama bayağı iyi oynamışsın dedi. Helal dedi. Oyunculukta zaten işin zordu. Tiyatrolarda falan sürüneceksin. Oyununu oyna, keyfine bak dedi. Neyse uzun lafın kısası menajeri kovdum. Kulüp yönetiminden birine de çaktırmadan bir konuştum. Ryan Reynolds ve Rob McElhenney, bunun da adı nasıl okunuyor arkadaş? McElhenney.
It's McElhenney.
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 It's McElhenney.
Heh işte ona kadar gitmiş mevzu. İşin özü bu ikisi takım almışlar. Benim haberim dahi yoktu. İki tane oyuncu geldi, oyunculardan topçu yapmaya çalışıyor diye rezil oluruz. Bak sektörde kimse bizi ciddiye almaz. Futbol ligi falan filan hayal olur, haberiniz olsun. Bunu kimseye duyurmayacaksınız demişler. Eğitim bunu olmazsa yani üç beş maçta bir beş on dakika oynatırız yeter. İdare edemezse de ara sezonda yollarız, ilişiğini keseriz, ne olacak yani dediler. Ben de yeni menajerimle konuştum. O da dedi ki seve seve oynayacaksın hacı. Vallahi öttürürler seni dedi. Bir sene otur parana bak. Ben de öyle yapayım bari dedim ama işler tam da beklediğim gibi gitmedi. İki aya yakın kadro dışı bırakıldım. Beni Allah'ın her günü it gibi antrenman yaptırdılar. Teknik, taktik, koşudur, moşudur, hızdır, top kontrolü, cart, curt ne varsa Allah hızlandırılmış kurs aldım ya. Kendimi biraz da geliştirdim. Halı sahada iş yapacak seviyeye falan da geldim açıkçası yani. Fakat bu süreçte Wrexham sekizinci sıraya düşmüş. Millet patronların planı tutmadı, aldıkları topçu nerede falan diye sormaya başlayınca teknik direktör Phil Parkinson da benim Mecburen on dakikalığına oyuna aldı. Senden bir beklentim yok, kendini ve beni rezil etme yeter dedi. Ayağına top gelirse de çok oynama, millete gönder geç dedi. Çıktım sahaya, bir iki pas attım. Bir tane top kestim. Maçı bir sıfır aldık. Maçtan sonra geçmiş olsun abi falan demeye başladı millet. Bir şaşırdım. Soyunma odasına giderken mevzuyu çözdüm. Takımdaki herkese sakatlandığımı söylemişler. Ulan bir kişi de bana söyler ya. Boşluğuma gelse ne sakatlığı falan desem foyalar ortaya çıkacak. Olacak iş mi yani? Ulan bu yönetim var ya, acayip bir kafada. İkinci maçımda Grimsby Town'a karşı seksen dördüncü dakikada oyuna girdim. iki bir geride bitirdik maçı. Böyle beş dakika oyunla gide gide hiçbir şey yapamazdım zaten. Ben de işte takımdakileri birazcık yalandan sitem ettim. Ben beş dakika oynuyorum neden böyle oluyor falan diye. Benim bu sitemimi hoca duymuş. Newport'a karşı altmışıncı dakikada itlik olsun diye maça aldı beni. Ayıptır söylemesi bir tarafım attı ama yapacak bir şey yok, oynayacağız, poz veremiyoruz. Köşeye vuruşu yapmaya gittim ama beceremem diye adam çağırdım yanıma. Topu Palmer'a bir indirdim. Bir saniye falan durdu top ayağında. Dedim herhalde bu da benim gibi yanlışlıkla girdi bu takıma. Bir fırsat buldum. Newport'tan topu aldım. Malin'e attım topu, koşar vurur diye. O da durdu bana döndü. Ceza sahasında son defansı geçtim. Kaleciyi karşıma aldım. Vurdum, çıkarttı kaleci. Şurada bir tane golümü yazaydım ne güzel olurdu ya. Palmer ortayı vurdu. Zar zor indirdim bizimkilere. Ceza sahasında boşa kaldım. Malin'e çıkarttım topu ama defansta kaldı o da. Dakika seksen yediye gelmişti. An bu andır dedim. Daldım, kestim pası. Benim ayağımda bu topun durmasına imkan yok dedim. Malin'e çıkarttım. Yazdı paşam bu sefer golü. Malın sevinirken bir gaza geldi. Ulan helal dedi, nasıl pas attın sen, öyle asist mi olur dedi. Allah Allah dedi. Kardeşim eyvallah dedim. Ama yani çok şey etmesen, dillendirme dedim bu meseleleri. Ay dedi, ne kadar alçak gönüllü adam. Dakika doksan, gelen topu bir daha kesebildim. Defansı falan da geçtim böyle. Ceza sahasında Palmer'a çıkarttım. Ama yine sonuç yok. bir sıfır aldık maçı. Şimdi basıyorduk. Kadrolar açıklandı, bir bakayım dedim. İlk on bire beni almış hoca. Aha dedim, beni rezil edecek. Kendisi de istifayı basıp doğru düzgün bir takıma gidecek herhalde. Foster da orada ne diyor? Aferin delikanlı çak diyor. Abi ne anlatıyorsun diyemediğim için çaktım tabii, ne yapacağım. Vallahi millet bana bir cins cins bakıyordu. Bir garip hissediyordum kendimi. Bu topçuluğa iyice gerçek bir rolmüş gibi yaklaşmaya başladım. Öyle daha rahat ediyordum. Gergin bu herifte bir hal var falan diye adımız çıkmasın sonra. Erken dakikalarda orta sahadan topu aldım. Defansı geçtim. Ceza sahasında bir şut denedim ama sonuç bulamadım. Stockton elini kolunu sallaya sallaya bir şut çekti ama Allah'tan Foster var. İlerleyen zamanda defansın arkasına doğru bir süzüldüm ama pas geç kalınca offside'e düştüm. Ama ben bu meseleyi hala da tam olarak anlayamıyorum. Yani nedir bu offside kardeşim? Serbest vuruşu kullandılar. İyi dedim, top bizde kaldı demez olaydım. Madden topu aldı. Bir yapıştırdı kaleye. Defans da uyusun anca yani. Nasıl bir vuruştur o ya? Golü yedik ya, bizim takım götü başı dağıttı. Stockton da vurdukça vurdu. Vurdukça vurdu ama yani sonuç alamadılar. İlk yarının sonlarına doğru topu aldım, koştum, herkesi gerimde bıraktım. Bir kere daha şansımı denedim ama yine olmadı. İkinci yarı boyunca defalarca atağa çıktık. Büyü mü yaptılar nedir anlamadım yani ama hiçbir sonuç alamadık. bir sıfır kaybettik maçı. Forest Green'e karşı erkenden golü bulduk. Malin'den sekeni Palmer tamamladı. Kalan seksen dakika boyunca ileri gittik, geri geldik. İleri gittik, geri geldik. İleri gittik, geri geldik. Hiçbir sonuç da alamadık. Ama maçı bir sıfır almış bulunduk. Swingson'a karşı ilk yarının sonunda bir atak yakalayıp golü bulduk. İkinci yarının başlarında da Palmer bir tane çok güzel yazdı.
İyice üstünlüğü oturtmuştuk. elli beşinci dakikada topu kestim. Bir iki çalım atıp kanada çıkarttım topu. Baktım önüm açık, dedim geri gel. Ceza sahasından neredeyse çizgiye kadar indim. Dedim bir şansımı deneyeyim ve kariyerimin ilk golünü attım. Maçı da üç sıfır almış olduk. Bu galibiyetle de ligde altıncı sıraya geldik. Sıradaki maç ligin beşincisi Walsh'a karşıydı. Aramızda bir puan vardı. Yani bu maçı alırsak beşinci olacaktık. Hatta Forest da kaybederse dördüncülüğe çıkma şansımız bile vardı. Patron öyle söyledi. İlk yarı skorsuz geçti ama ikinci yarın başlarında Palmer'ın golüyle öne geçtik.
The lead here.
Ula ben de bayağı bir topçu olmaya başladım ha. Bir paslar atıyorum. Kendim bile şaşırıyorum yani. Tabii ki o paslardan bir kısmı da asist oluyor. İki gol atınca herkes bir gevşedi. Walshall önce bir kontraya çıktı. Onu Foster halletti ama kornerden geçirdiler bize bir tane.
Accurately. A goal!
Golü bulunca da iyice baskıyı arttırdılar. Ayağımızda top durmuyordu. Ama sonuç değişmedi. Yani maçı iki bir aldık. Bu son üç maçta güzel bir momentum yakalamıştık. O momentumla beraber benim golümle maçı bir sıfır kazandık. Colchester'a karşı kupa maçında penaltıdan golü buldum. Gitgide ofansta da etkili olmaya başlamıştım. Antrenmanlarımda da iyice hücuma ağırlık verdim. Notts'a karşı da güzel bulmuş olsam bile maçı iki bir kaybettik. Üçüncü sıradaki Bradford'la karşı karşıyaydık. Onlara kaybettireceğimiz her puan uzun vadede işimize yarayacakmış. İyi hoş dediniz de belli ki defans hocayı dinlemiyor. Arka sıradaki çocuklar gibi kendi aralarında mı kaynatıyorlar nedir anlamadım. Adama bak ya. Bir insan anca babasının tarlasında bu kadar rahat gezer. dokuzuncu dakikadan golü yedik. Ama olsun diyorum ya, iyice alıştım ben bu futbol işine. Taç attılar, topu bir kestim. Bak bak hareketleri ya. Sağ tarafta topu birazcık çevirdik. Biraz pozisyon falan aradık. Günün sonunda Malin yazdı golü mis gibi.
And he's gone and scored to level it
İlk yarının uzatmaları Davis sol kanattan Malin'e indirdi topu. Malin de beni gördü. Ben de bir güzel golümü attım.
out. And a goal here!
yetmişinci dakikada koşumu yapıp Palmer'a bıraktım topu. Üçüncüyü attı, galibiyeti garantiledi.
Opportunity. And there it is! A two-goal cushion now.
Abi ben senin yapacağın işi vallahi billahi kaç yaşında adamsın, iki tane eşek kadar bebem var. Hala da saçma sapan tavırlar içerisindesin. Geç Palmer'ın var böyle huyları, yapacak bir şey yok yani, bu da böyle bir herif. Bayağı da iyi anlaşıyoruz normalde ama bu huylarını çözemiyorum yani. Neyse maçı dört iki aldık. Colchester'a karşı lig maçını dört sıfır aldık. iki golüm iki asistim var. Her golde payım var artık. Barrow'a karşı da iki gol iki asist yaptım. Newport'a karşı bir gol bir asist. Peterborough mudur nedir ona karşı da F A Cup'ta seksen beşinci dakika bir vurdum direkten döndü. Seken top bizde kaldı. Golü yazdım ikinci seferde. Crewe'e karşı golsüz bir beraberlik aldık. Oğlum bu nasıl isim lan? Bunlar A C'ye karşı da iki sıfır bir gol bir asist derken ligde birinciliğe oturduk. Birinciliği de bir süre daha kimseye bırakmadık. Rob McElhenney
It's McElhenney.
patron olarak bizi ziyarete geldi. Bakın gençler dedi, geleceğinizi düşünmeniz lazım. Dördüncü ligde öyle büyük paralar yok. Ayrı işlere de yatırım yapın. Destek lazım olursa ben buradayım. Elimden geleni yaparız. Reklamıydı, meklamıydı, her şeyinde yardımcı olacağız size dedi. Vallahi çok mantıklı lan dedik aslında. Ben ufak tefek hisse senetlerine girdim. Palmer da kendi tekstil şirketini açmaya karar verdi. Haklı sonuçta yani, yarın öbür gün özellikle benim ne olacağım belli değil.
O yüzden cebime parayı koymak durumundaydım. Bir süre daha mağlubiyetsiz şekilde devam ettik. Ben de bu futbol işleri iyice rahatmış, böyle giderse herkesi yeneriz falan diyordum. Karşımıza bir Arsenal çıktı F A Kupası'nda. Yemin ediyorum bize top oynatmadılar. doksan dakika boyunca kedinin fareyle oynadığı gibi oynadılar. Gururumuzu, onurumuzu, haysiyetimizi, her şeyimizi sahada bıraktık. dört sıfırda yenildik. Tükendik ya. Maçtan sonra açıkçası bir hayata küstüm. Hocayla konuştum. Dedim benim kafa tatiline ihtiyacım var. Yoruldum. Bıktım. Ben zaten topçu da değilim dedim. Birkaç hafta bana ellemeyin, sakatlandım falan filan bir şeyler söylersiniz artık. Biraz bir evde yatıyordum ama yönetim çıldırmış tabii. İki gün bana izin veremiyorlar. Evde kendime gelmeye çalışıyordum ki Ryan Reynolds bu sefer beni aradı. Ulan o kadar maç kazandık, gol attık falan filan, beni aramışlığı yok. Ara sıra maçlara geliyor da bir iki kelime ediyoruz anca. Açtım, iyi misin diye sordu. Değilim dedi. Ben bu işe nasıl girdim onu hala anlamıyorum. Oyuncu olurum, Deadpool'da ufak bir rol alırım falan filan demiştim. Halimize bak dedim. Ryan da çekimleri yeni bitti. Söyleseydin ya hallederdik, ufak bir rol çözerdim yani dedi. Ne olacak? Bir otuz saniye falan bir sessizlik oldu aramızda. Bak dedi delikanlı, sen bu oyunculuk boyunculuk işlerini bırak. Futbola harbiden yeteneğin varmış. üç beş yılda gelecek bir yeteneğe sahipsin dedi bak. Abi on yıl falan olmasın bak dedim. Yok dedi üç beş yıl. Hadi taş çatlasa altı yıl kıymetini bil dedi yani. Şansını harcama, gel şurada topunu oyna dedi. Bak bu sene üçüncü lige çıkarsak çok büyük olay, sana da ihtiyacımız var dedi. Bizim bu belgesel işleri falan iyi gidiyor. İşkur senin reklamını ben belgeselde yapacağım merak etme dedi, beni ikna etti. Gillingham'a karşı tekrardan bir ısındım böyle. Bir sonraki maç E F L Trophy finaliydi. Bolton'a karşı oynuyorduk. Erkenden asistimle Malin golü buldu.
Oh yes! First to score in this final. And it
İkinci yarıda Bolton durumu eşitledi. Dakika doksan artı iki sol kanattan orta geldi. Defans müdahale etti ama uzaklaştıramadılar topu. Kontrol edip Davis'e pası verdim. Golü yapıştırıp maçı kazandık. Sevinçten eli ayağına dolaştı. Sevinmeyi bile unuttu. Dümdüz pozisyona dönüyor. Vallahi saygı duyasım da geldi yani ama komik bir görüntüydü yani, yapacak bir şey yok. Ligde ilerlemeye ve ilerledikçe kazanmaya devam ettik. İkinci ile aramızda on dokuz puan farkı vardı. Yani bayağı rahattık ve şampiyonluğu da garantilemiştik. Ligin son maçı Stanford City'ye karşıydı. Ligi kazanmış olsak da kapanışı güzel yapmak istiyorduk. Açıkçası bizi zorlayan bir maç olmadı ama üç sıfırlık güzel bir galibiyetle sezonu kapattık. Dördüncü ligin en iyi oyuncusu da ben seçildim. Vallahi konuşmamda siz acaba top oynamasanız mı, iki gün önce geldim en iyiniz bensem yani. Çok kötü bir durumdasınız belli ki diyecektim ama hoca izin vermedi. Seri devam edecek. Sanırım. Belki. Bakacağız ya. Hadi bay bay. Abone ol, like et. Kendine de iyi bak.